Habertürk Gündem'e hoş geldiniz. Habertürk Gündem'in bugünkü konuğu Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu 1. Daire Başkanı İbrahim OKUR. İbrahim OKUR seçilme sürecinde çok tartışılan bir isim olmuştu. Kendisi de yargının sorunlarını, hakim ve savcıların sorunlarını, iş yükü hacmini ve CMK'da yapılan son değişiklikleri konuşacağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Yasemin.
Öncelikle sizin seçilme sürecinize ilişkin tartışma sürecini bir aktarmak istiyoruz. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu üyeliğine aday olduğunuz zaman bakanlığın adayı olarak lanse edildiniz ve bu konuda da bayağı bir tepki topladınız. Öncelikle neden aday oldunuz ve neden böyle bir eleştiriyle karşı karşıya kaldınız?
Teşekkür ederim Yasemin Hanım. Ben hakim ve savcıyım. Öncelikle asli görevimi hatırlatarak başlamak istiyorum. 1988 yılında 9 Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Daha sonra hakim savcı adayı olarak mesleğe başladım. Tokat, Almus, Sarıkamış ve Haymana savcılıklarından sonra Adalet Bakanlığı idari görev üstlendim. Ancak idari görevim süresince de kanunlarda ve anayasada tanımlanan hakim savcı tabirinin ve o görevin içerisinde kaldım. Bu seçim süreci gündeme geldiğinde her hakim savcı gibi ben de aday olmayı düşündüm ve aday oldum. Adalet Bakanlığı'nda çalışanların hakim olup olmadıkları, hakim sayılıp sayılmayacakları, aday olup olamayacakları tartışıldı. Bu konuda YSK'ya başvuru yapıldı, Danıştay'da dava açıldı. Ancak gerek YSK gerek Danıştay bu talepleri reddetti ve bizlerin aday olabileceğini söyledi. Adalet Bakanlığı'nda çalışan birinin aday olması, Adalet Bakanlığı'nın adayı olması anlamına gelmiyor. Nitekim benim dışımda 5 arkadaş daha adaydı. Biz 2 kişi seçimlerde başarılı olduk. Diğer 3 arkadaşımız bu seçimlerde başarılı olamadılar ve kazanamadılar. Dolayısıyla bize bakanlık adayı diyen insanların bu kez diğer arkadaşlarımız için de aynı şeyi düşünmeleri gerekir. Biz bireysel olarak bu tercihimizi kullandık ve aday olduk.
Peki seçim sürecinde Yarsav'ın listesi, Adalet Bakanlığı'nın listesi de iki ayrı liste yayınlandı. Ve kazananların tamamı Adalet Bakanlığı'nın listesi denilen isimler oldu. Siz böyle bir liste olduğunu düşünüyor musunuz?
Böyle bir liste söz konusu değil. Yarsav'ın desteklediği adaylar vardı. Biz de bazı arkadaşlarla seçim öncesi birlikte hareket etme kararı aldık, doğrudur. Bir listenin bakanlık listesi olması için bakan ve müsteşarın bazı isimleri belirleyip bunlar bizim adayımız, bunları destekleyin deyip teşkilata sunması gerekir. Bizim adaylığımızda böyle bir durum söz konusu değil. Biz ama şunu yaptık, karşınızda blok hareket eden bir dernek var. Bu dernek karşısında bireysel olarak şansınız olmayacağını görürseniz ister istemez birileriyle seçim öncesi birlikte çalışma, birlikte hareket etme kararı verirsiniz. Bu çok normal bir durum. Biz de bazı arkadaşlarla birlikte oturduk, bunları değerlendirdik ve beraber hareket ettiğim arkadaşlar vardı.
Ve beraber hareket ettiğimiz insanlarla birlikte başarılı olduk. Yoksa bakanlık tarafından desteklenen bir liste, bakanlık listesi söz konusu değildi.
Sizi yaptıklarınızdan ziyade biraz ideolojik anlamda çok eleştiren de oldu. Derin devletin adamı diyen oldu, farklı ideolojik noktalara çekmeye çalışanlar oldu. Kendinizi biraz anlatır mısınız?
Benimle ilgili seçim öncesi çok farklı iddialar gündeme getirildi. İki uçta gösterilmeye çalışıldım.
Evet.
Bir yandan derin devletin adamı, bir yandan cemaatin adamı, bir yandan muhafazakar, bir yandan işte başka türlü nitelendirmeler yapıldı.
Hatta eşinizin başının türbanlı olduğu bile iddia edildi.
Maalesef benim eşim hakim, Anayasa Mahkemesi raportörü kendisi. Hakimlerin bu ülkede herhalde başı açık çalıştığını herkes biliyordur. Ki başının kapalı olmasını da bir ayıp olarak görmem. Ama benim eşim çalışan bir bayan. Ben bu değerlendirmelerin yanlış olduğunu, insanların yaptıklarıyla ve yapmadıklarıyla değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben işlerimi yaparken işin gereğini yapmaya çalıştım. Herhangi bir ideolojiyle hareket etmemeye çalıştım. İşimi doğru yapmaya çalıştım, işin doğrusu. 15 yıl bakanlıkta çalışıp da 15 yıl bakanlıkta çok farklı bakanlarla çalışabilmek, çok farklı bakanlar döneminde kalabilmek gerçekten çok kolay değil ama bunun iki şeyi var. Birincisi, ben çok fırıldak bir adamım. Herkesin dönemine ayak uydurdum, öyle kaldım denilebilir. İkincisi, işimi doğru yaptığım için orada kaldım denilebilir.
Herkesin sevdiği insan oldunuz.
Evet, yani ben ikincisi olduğuna inanıyorum ama kamuoyu ve yargı camiası bunun nasıl olduğunu takdir edecekti. Seçimlerde de kamuoyu benim düşündüğüm gibi düşündüğünü gösterdi bence.
En yüksek oyu alan aday oldunuz.
Evet.
Yani herhalde hakimlerin %64'ü size oy verdi.
64. %64.
Seçim sonrası hemen yas kararnamesi, uzun zaman bekleyen yas kararnamesi sonuçlandı, çıktı. O da eleştirilere neden oldu. Nasıl bu kadar çabuk çıktık? Yasanın değişmiş olması mı buna neden oldu?
Yasemin Hanım, orada şunu söyleyebiliriz. Aslında çok çabuk çıkmadı. Bir haftalık bir inceleme sonunda kurulda 2 gün ya da 3 gün süren görüşme sonucunda karara bağlandı. Sadece kurulda görüşmelerin başlaması ve sona ermesini tartıştılar. Ben 15 yıldır bakanlıkta kararnamelerde çalışıyorum. 1500 kişilik kararnamelerin bir haftada çıktığını biliyorum ben. Son birkaç yıllık tabii kamuoyundaki takip edilen kararnameler çok uzadığı için bu kurulun bir haftada kararname çıkarması çok sürpriz bir şey gibi karşılandı. Oysa kararnameler zaten bir hafta 10 günde çıkan şeylerdir. Kararnamenin ben çok kısa sürede çıktığı görüşüne katılmıyorum. Bence uzadı bile sayılabilir. Bir haftalık bir inceleme uzun bir incelemeydi diye düşünüyorum.
Erzincan eski Cumhuriyet Başsavcısı İlhan Cihaner kararnameye giren isimler arasında yer aldı. Başsavcılıktan ayrılıp düz savcı olarak Adana'ya atandı. Hakkındaki soruşturma buna gerekçe olarak gösterildi. İlk kez bir başsavcının tutuklandığı, ilk kez bir başsavcının örgüt üyeliğiyle suçlandığı bir süreç yaşadık. Siz de Personel Genel Müdürlüğü'nde yıllarca görev yapmış biri olarak. Öncelikle bu Cihaner soruşturması sürecini nasıl değerlendirdiğinizi anlatır mısınız?
Şimdi ben dosya içeriğini bilmiyorum. O nedenle dosyanın içeriğine ilişkin somut bir şey söylemek istemem işin doğrusu. İlhan Bey benim tanıdığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla başarılı bir savcı arkadaşımız. Geçmişte başarılı bulduğum bir savcı. Ama evrakta ne var, Yargıtay'daki dosyanın içinde ne var onları bilmeden yapılanların doğru ya da yanlış olduğu noktasında ama bir meslektaşımızın tutuklanması, bir meslektaşımızın cezaevine girmesi beni de herkes gibi üzmüştür.
Evet. Düz savcı olarak atanmış savcı hakkında açılan soruşturma mı yoksa başka nedenler var mı?
Hakkında açılan soruşturma, yani kurulumuzun geçmişten beri eski kurul döneminde de uygulanan bir teamüldür bu. Hakkında ciddi soruşturma olan, hele hele yargılaması devam eden bir Cumhuriyet Başsavcısının o yerde göreve devam etmesi geçmiş kurul döneminde de hoş karşılanan bir durum değildir. Cumhuriyet Başsavcılığı ya da Cumhuriyet Savcılığı görevleri birbirinin altı ya da üstü görevler değil. İlhan Bey de 2. Bölge Erzincan Başsavcılığından Adana 1. Bölge Savcılığına atandı. Bu bir tenzili rütbe değildir. Yargı içinde hiyerarşi barındırmayan tek meslek grubudur. Hakimlik, savcılık mesleğinde hiyerarşi yok. Ünvanlı ünvansız ayrımı olmaz. Hakim savcı, hakim savcıdır. Ünvanlar geçici süreyle verilir. Burada da bir soruşturma vardı. Bu soruşturma gereğince arkadaşımız şimdilik Adana Savcılığına gitti. Soruşturmasının sonucu karara bağlandığında durumu tekrar değerlendirilir. Bu bir mağduriyetli değildir üstelik. Erzincan 2. bölgeden Adana 1. bölgeye gitmiştir. Ben başına gelenler için üzüldüm bu arkadaşımızın. Hiç kimsenin başına böyle bir şey gelmesini de temenni etmemiştim doğrusu ama dosya içeriğini bilmeden de somut olarak doğru ya da yanlış deme şansına sahip değilim.
Erzurum'daki özel yetkili savcıların yetkileri Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu eski üyeler tarafından ellerinden alındı. Bu da tartışılan bir konu oldu. Siz o süreci nasıl değerlendirdiniz?
Hakim ve savcıların verdikleri kararlardan dolayı, hukuki kanaatlerinden dolayı başlarına bir şey gelmesini yanlış buluyorum. Hele hele bu konuda hiçbir inceleme yapmadan, hiçbir soruşturma yapmadan, durumun ne olduğunu anlamadan böyle bir karar verilmesini ben o tarihte de doğru bulmadığımı ifade etmiştim. Şu anda da doğru bulmuyorum. Ülkemizde yargıya duyulan güvene bakarsak yargıya çok güvenilmediğini görüyoruz. Yargıya güveni kim tesis edecek? Hakim savcılar tesis edecek. Hakim savcının güven tesis edebilmesi için kendisinin güvende olması gerekir. Hakim savcılar kendilerini güvende hissederlerse ancak vatandaşa güven verebilirler. Verdikleri kararlardan dolayı, yazdıkları iddianamelerden dolayı hakim ve savcıların suçlanmaması gerektiğini inanıyorum.
Tartışılan noktalardan, konulardan biri de Ergenekon soruşturması. Ergenekon soruşturmasını yürüten savcılara ilişkin sanıklar, sanık avukatları, yakınları tarafından pek çok suç duyurusu oldu. Ortalama ne kadar suç duyurusu var Beşiktaş'taki özel yetkili mahkemelerde görev yapan Hakim ve savcılara ilişkin.
170 civarı sanıyorum dilekçe, şikayet dilekçesinden bahsetmişlerdi. Müfettişler uzun süredir bu konu üzerinde çalışmalarını sürdürüyorlar. Rapor yazma aşamasına geldiklerini ifade etmişler idi.
170'in tamamı bir kişiye ilişkin mi yoksa
Hayır, oradaki hakim savcıların tamamıyla ilgili değişik şikayetler.
tamamı? Bu rakam normal mi? Yani bir savcı veya bir hakim hakkında ortalama kaç suç duyurusunda bulunulabilir veya kaç şikayet olabilir?
Bu rakam normal mi derseniz yıllık 6.000 civarında hakim savcı şikayeti geliyor Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'ne geçmişte. Bunlardan bazen aynı kişi üzerinde yoğunlaştığı da olabiliyor, farklı kişiler hakkında da olabiliyor. Şikayetler birbirine benzeyen konulara ilişkindi bildiğim kadarıyla. Sayının fazla olması soruşturmayı belki uzatmış olabilir ama içerik olarak birbirine benzeyen aynı konulara ilişkin şikayetler olduğunu biliyorum.
Halihazırda İstanbul'da, Beşiktaş'ta özel yetkili mahkemelerde görev yapan hakim ve savcıların atamaları yapıldığı dönemde siz Personel Genel Müdürlüğü ardından hemen müsteşar yardımcıları görevlerinde bulundunuz. Dolayısıyla atama süreçlerini çok yakinen bilen isimlerden birisiniz. Özel yetkili mahkemelere atama yaparken neleri göz önünde bulunduruyorsunuz?
Şimdi Devlet Güvenlik Mahkemelerinin kapandığı süreci hatırlamakta yarar var. Devlet Güvenlik Mahkemeleri bir kararname sonrası kapanmıştı. Kararname yeni çıktığı için, arkadaşların yerleri değiştiği için Avrupa Birliği'nin de bir talebi vardı, hatırlarsınız. Şunu söylüyorlardı. Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde çalışanların hepsinin 250'lere aktarılmaması, bu mahkemelerin yeni bir mantık örgüsü içerisinde oluşması gerektiğine ilişkin görüşler vardı. Dolayısıyla 250'ler kurulurken DGM'lerde çalışan hakim savcılardan bir kısmı 250'lere aktarıldı ama bir kısmına yeni hakim savcılar verildi. Kararname sonrası olduğu için de arkadaşların seçiminde açıkçası çok zorlanıldı. Çünkü elimizde çok fazla hareket ettirebilecek hakim savcı yoktu. Meslekte iyi olduğunu düşündüğümüz. Bunun verisi de nedir? En iyi terfi yapmış olanlardan, müfettişlerden işte pek iyi almış olanlardan, harekatı düzgün olanlardan, başarılı arkadaşlardan verilmeye çalışılır. O gün için mevcut kadro durumu içerisinde iyi olduğuna inanılan isimler seçilerek oraya gönderilmiştir. Sonuçta kurulun tasarrufudur. Nitekim daha sonra 2 yıl kadar önce, 1 yıl kadar önce kurul üyelerimizin bizzat kendilerini tespit edip verdikleri üyeler şu anda orada görev yapmaktadır büyük çoğunlukla. Ama bu üyelerin de bir kısmının tekrar alınması yolunda, oradan gitmesi yolunda kamuoyunda talepler oluşmuştur. Hakim savcıların sicil dosyaları bizim için asıl olan bilgiler oradadır. Orada herhangi bir soruşturma geçirmemişse, terfileri çok başarılıysa, müfettiş raporları çok olumluysa bu hakim savcıları bu tür mahkemelerde ya da Başsavcılık, Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı gibi görevlerde değerlendirir kurul her zaman. Bu atamalarda tamamen bu şekilde yapılmıştır.
Çok başarılı olanları tercih ettiğinizi söylediniz. Neden bu kadar çok şikayet ediliyorlar?
Tabii soruşturmanın niteliği çok önemli. Ülkemizde Bu son 2007'ye gelene kadar bu tür bir soruşturma yürütülmedi. İlk kez böyle bir soruşturma yürütülüyor. Dolayısıyla bu soruşturmaların yürütülme yöntemi doğru mudur, yanlış mıdır? Bunu çok net bilemiyorum. Dediğim gibi soruşturma dosyalarına bakmadan, evrakları bilmeden buna ilişkin yorum yapmak yanlış olur. Buna ceza hukukçuları karar verecekler. Doğru mudur, yanlış mıdır? Yargıtay'ın ilgili dairesi önüne geldiği zaman yapılanların doğru mu yanlış olduğunu söyleyecek. Burada tutukluluk sürelerinin uzun olması, tutuklanan kişilerin daha önceki görevleri, meslekleri önemli olmuştur.
İddianamenin uzun olması.
Kamuoyunun dikkatini çekmiştir bu soruşturmalar. Ama bunun dışında Türkiye'de yargılamaların ne kadar uzun sürdüğünü işte son 1 Ocak'ta yürürlüğe giren kanunda gördük. 10 yıl aşkın süredir cezaevinde olan insanlar salıverildi. Bu kamuoyunu yaraladı. Bir yanda bu süreler uzun, bir yanda bu süreler kısa diyoruz. Ülkemizde yargılamanın geciktiği bir vaka mı? Evet, bir vaka. Tutukluluk sürelerinin uzun olduğu bir vaka mı? Evet, bir vaka. İnsanlar temel haklarından yoksun bırakılıyor mu? Evet. Ama bu topyekün çözülmesi gereken bir sorun. Sadece bir davaya has olarak bunu düşünmek yanlış olur diye değerlendiriyorum ben.
Savcı kökenlisiniz siz, özellikle Ergenekon soruşturması çerçevesinde sormak istiyorum. 2000 sayfayı geçen iddianameler, işte ucu açık iddiası da var aynı şekilde. Sürekli olarak soruşturma devam ediyor, yeni kişiler tutuklanıyor, gözaltına alınıyor, telefon dinlemeleri aynı şekilde sürekli gündeme gelen bir konu oldu. Siz bu soruşturmaya nasıl bakıyorsunuz? Yani hukuki anlamda hiçbir eksiği yok, yasal anlamda hiçbir akıllarda soru işareti bırakacak bir şey yok diyebiliyor musunuz?
Yok, yani ne bunu söyleyebilirim ne de eksiği var diyebilirim. Çünkü gerçekten bunu diyebilmek için dosyadaki bütün bilgi ve belgelere vakıf olmam gerekir. Orada ne olduğunu bilmiyorum. O dosyanın içinde, o klasörlerin içinde neler var, delil olarak sunulanlar nelerdir? Bunun dışında konuşmak ezbere konuşmak olur. Gerçekten o dosyaları bilmiyorum. Ne var içinde, neleri delil olarak gördüler bunları bilmiyorum. Bu yanlış bir değerlendirme olur.
Balyoz soruşturmasında verdiği tahliye kararlarıyla gündeme gelen Istanbul 2. Ağır Ceza Mahkemesi üyesi Oktay Kuban büs kararnamesiyle Eskişehir'e düz hakim olarak atandı. Kendi talebi olduğu açıklandı. Ayrıntısını sizden öğrenelim.
Arkadaşımız kendince güvenlik gerekçeleri söyleyerek böyle bir talepte bulunmuş. Biz de bu hassasiyetine katıldık. İşin doğrusu geçtiğimiz yıl medyada fotoğrafları yayınlandı. Epeyce tartışılan bir isim oldu. Bu sebeple İstanbul'dan ayrılmak istediğini söylemiş. Biz kendi talep ettiği iki ilden birisini atamasını gerçekleştirdik. Kendisi de beni arayıp bu tasarruf nedeniyle teşekkür etti. Bunu da sizin aracılığınızla kamuoyuyla paylaşayım.
Peki, bu büs kararnamesinde tartışılan noktalardan biri de Ergenekon soruşturması çerçevesinde Adalet Bakanlığı müfettişleri tarafından haklarında dinlenme talebinde bulunan ve mahkemelerin dinleme kararı verdiği bazı isimlerin Başka illere atanması söz konusu oldu. Ancak atanma gerekçesi özel hayatlarına ilişkin bilgilerdi. Örgüt kapsamında dinlenip özel hayat çerçevesinde disiplin soruşturması geçirilmesi doğru bir süreç mi? Nasıl bir süreç? Daha doğrusu
Hemen şunu ifade edeyim.
süreç nasıl oluyor?
Bu şekilde önümüze disiplin dosyası gelen bir arkadaşımız yok. Bu kararnamede sizin kastettiğiniz arkadaşlarımızın durumları da hal kağıdı dediğimiz müfettişlerin onlara ilişkin kanaatlerini belirttikleri hal kağıdına dayanarak yapılmıştır. Yoksa soruşturmaları sebebiyle dinlemelerine dayalı olarak önümüze gelen bir disiplin dosyası söz konusu değil. Şunu söyleyemeyiz. Ben işte şu sebeple seni dinliyorum ama bu arada başka disiplin suçu oluşturacak bir şey buldum, artık buna giremem. Çünkü ben seni bu amaçla dinlemeye başlamamıştım diyemeyiz. Yasal bir dinleme sırasında başka bir suça ulaşmışsak bunu görmezlikten gelemeyiz. Suçsa eğer varsa. Ama suç oluşturmayan bir hususa rastlanmışsa bu bizim gündemimize gelmez zaten. Böyle bakmak lazım.
Peki Balyoz ve Ergenekon soruşturmalarına baktığımız zaman belki kamuoyunda belki basında böyle bir saflaşma yaratıldı ama Balyoz davasında tahliye veren savcı, tahliye veren hakim, Ergenekon davasında tahliye veren veya tutuklamaya sevk eden hakim gibi bu saflaşma nasıl ortadan kaldırılır?
Ben yargıda böyle bir saflaşma olduğuna çok inanmıyorum. Biraz bunu medya, kamuoyu da bu noktaya getirdiği düşünüyorum. İşte tutuklayanlar ve serbest bırakanlar. Her ikisi de vicdani kanaatine göre karar vermiştir bu arkadaşların. Tutuklayan arkadaşımız delilleri kendince yeterli görmüş, tutuklama kararı vermiş. Tahliye kararı veren arkadaşımız da bu delillerin tutuklama için yeterli olmadığını düşünerek tahliye etmiştir. Bu hakimlerin tamamen vicdani kanaatlerdir. Böyle bir saflaşmayı ben doğru bulmuyorum. Açıkçası böyle net bir saflaşma olduğunu düşünmüyorum yargıda. Ama kamuoyu bunu böyle algıladı. Maalesef algı bu şekilde oluştu.
Peki bu imajı yıkmak için ne yapmak gerekir? Yani yargıdaki saflaşma imajı yargıya olan güveni de sarsıyor sonuçta.
Yargıya olan güveni tesis etmek için aslında topyekün bir şeyler yapmak gerekiyor. Sadece bu arkadaşlarımızın omzunda da bırakamayız bu işi. Şu anda biz kurul olarak işte bunun arayışı içerisindeyiz. Neler yapabiliriz? Bu bölge toplantılarını bu amaçla gerçekleştiriyoruz. Yargının sorunlarını tespit etme, çözüm önerileri ve yargıya olan güveni artıracak önlemleri nasıl alabiliriz? Bize düşenler nedir? Hükümetten talep etmemiz gerekenler nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden talep etmemiz gerekenler nedir? Tüm bunları ortaya çıkarabilmek için bir çalışma yapıyoruz. 11 bin hakim savcının seslerini duyurmaya ihtiyaçları var. Uygulayıcılar olarak bir çığlıkları var. Bir şeyleri duyurmak istiyorlar. Bunca iş yükü altında yoğun bir şekilde çalışırken zaman zaman haksız eleştirilere maruz kalabilmekteler. Zaman zaman kamuoyunda yanlış anlaşılabilmekteler. Biz onların bu sesini duymak ve duyurmak için bu toplantılarımızı planladık.
Zekeriya Öz Beşiktaş'a atanırken siz personel genel müdürü olarak görev yapıyordunuz. O süreci anlatır mısınız? Zekeriya Öz'ü şahsen tanıyor musunuz? Ataması yapılırken Neler göz önünde bulunduruldu? Çünkü kamuoyunun en yakından tanıdığı Cumhuriyet Savcısı, üzerinde en çok tartışılan, en çok şikayet edilen, en çok eleştirilen, belki en çok övülen, ülkede ilklerin yaşanmasına neden olan bir isim.
Zekeriya Öz oraya atandığı zaman hatırladığım kadarıyla önce İstanbul Ümraniye Savcılığına atanmıştı yaz kararnamesiyle. Birinci sınıfa ayrılmadığı için de henüz maaşı falan o dönemde çok düşük olduğu için kendisinin şöyle bir talebi olmuştu. DGM'lerin kapanıp 250'lerin açıldığı dönemde. DGM'de çalışan hakimlere lojman önceliği verildiği için ve tek maaşlı olduğu için lojmandan yararlanabilmek için DGM'lerde ya da kurulacak 250'lerde görev almak istediğini beyan etmişti. Hatırladığım kadarıyla terfileri ve hal kağıtları da başarılıydı bu arkadaşımızın. O şartlar altında 250'ye ataması yapılmıştı. O tarihte İstanbul'da çok fazla hakim savcı açığı vardı. Biz birinci sınıf olmayan arkadaşları da öncelikle işi çalışanlara öncelik vererek atama yapıyorduk.
Lojman sıkıntısı.
Zekeriya Bey de o dönemde İstanbul'a yeni atanan bir arkadaşımızdı.
Peki sonraki süreçte hiç kendisiyle görüşme şansınız oldu mu?
Hayır, ben Zekeriya Bey'le yüz yüze hiç görüşmem olmadı. Kendisini medyadan sizler aracılığıyla tanıma imkanım oldu. Televizyonlarda görüyorum zaman zaman. Daha sonra 3 yıllık süresi dolduktan sonra bizim kendisini İstanbul içerisinde başka bir yere atama teklifimiz olmuştu bakanlık olarak o tarihte. Ama kurul 250'de devamını uygun görmüştü.
Kurul hangi dönemdeydi? Başkan vekili kimdi o zaman? Hatırlıyor musunuz?
İsmi hatırlamıyorum ama 2007 yaz kararnamesiydi muhtemelen.
Mahmut Bey, Mahmut Acar dönemi.
Sanıyorum Mahmut Bey'di, yani şu an net hatırlamıyorum ama bakanlık teklifinde İstanbul içerisinde bir başka adliyeye atanması teklif edilmişti. Tam da bu Ümraniye'deki bombaların bulunduğu ilk günlerde daha, işte Haziran ayında sanıyorum o ilk bombalar bulundu. Haziran ayında teklif ettiğimiz kararnamede Beyoğlu ya da Bakırköy, şu an çok net hatırlamıyorum ama İstanbul içinde başka bir yere.
Peki sizin İstanbul içinde başka bir yere atama gerekçeniz neydi?
250'lerde yeni arkadaşlar da geliyordu. Orada çalışan arkadaşlardan bir kısmını düz savcılıklara, 250 dışındaki savcılıklara önermiştik. Bir başka arkadaşımız daha vardı, şu anda hatırlamıyorum.
Yani herhangi bir şikayet söz konusu,
Yok, yani çok önemli kayda değer bir şey yoktu elimizde ama oradaki 3 yıl, o zaman için 3 yıllık bir süre vardı. Daha sonra bu süre kaldırıldı. O süresini doldurmuştu arkadaşımız. O kapsamda teklif edilmişti. Kurul da orada devamını uygun bulmuştu.
kendisinin böyle bir talebi yoktu.
Yok, yoktu. Kendisi belki bu olaydan hiç haberdar olmamış da olabilir şu ana kadar.
Peki bunu özel yetkili mahkemelerin özellikle kaldırılması gibi seçim vaatleri şimdiden ortaya çıkmaya başladı. Siz özel yetkili mahkemelerin kaldırılması gerektiğini düşünüyor musunuz?
Talep edeceğiz.
Hakim ve savcıların yaşam tarzları incelenir, alkol alıp almadıkları, gece hayatına düşkünlükleri, çevre genişletip genişletmedikleri. Hakim ve savcı neden izlenir, nesi izlenir, nasıl yaşaması gerekir?
İzlemek demeyelim bunu. Hakim ve savcı ile ilgili değerlendirme yapılırken değerlendirme sütunlarında bu tür maddeler var.
Her gün işte belli bir kesimden, belli bir kişiyle birlikte olan bir hakim savcı insanlar güven duyarlar mı? Hangi kesimden olursa olsun. Hakim savcının tarafsızlığı biraz da oradaki ilişkilerine bağlıdır. Hakim savcı eğer sadece belli görüşten insanlarla bir araya geliyorsa, sadece belli insanlarla oturup kalkıyorsa onlardan olduğu intibanı uyandırır. Oysa hakim savcı herkese eşit mesafede olmak zorundadır. Oradaki maddelerden ağır bulduklarım var mı derseniz evet, ağır olanlar var.
Mesela
Ben hal kağıdı uygulamasının kalkması gerektiğini savunuyorum. Yani müfettişler artık hakim savcılarla ilgili kişisel hallerini yansıtmaya çalışmamalı. Biz işi bazında hakim savcıyı denetlememiz lazım.
şimdi hakim ve savcının sendikalı olması adım atılmak üzere. Siz destekliyor musunuz? Sendikalı olmaları gerekir mi?
Ben dernekleşmeyi de çok normal karşılıyorum. Dernekleşme olması gerektiğine inanıyorum. Birlik kanununda,
Siz birinci daire başkanı olarak bir derneğe üye olur musunuz veya sendikalı olur musunuz?
yani ben kurulda görev yaptığım sürece bir derneğe üye olmamam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü karşı dernekle ilgili bir konu önüme geldiği zaman insanların tarafsızlığın konusunda şüpheye düşebileceğinden endişe ederim. Yani sendikalaşma olabilir mi? Bence yürütme ve yasama şunu değerlendirmesi lazım. Hakim savcıları sendikalaşmaya gerek bırakmadan özlük hakları yönünden tatmin etmeli ve sendikalaşmaya mecbur bırakmamalı.
Zam talebiniz olacak mı? <laughs>
Son yıllarda hakim savcıların özlük haklarında ciddi iyileştirmeler yapıldı. Elbette daha iyisi olabilir, daha iyisi olmalı. Hakim savcılarımızın yıpranma tazminatına ilişkin talepleri var. İşte nöbet ücretine ilişkin talepleri var.
Evet, o konuyu da ben sormak istiyorum. Ayrımcılık söz konusu, askeri hakimlere tanınan hakkın sivil yargıya tanınmadığı.
Bunlar yargının gündeminde olan konular ama ben birinci önceliğimiz olmadığını düşünüyorum.
Buna ilişkin bir atılım.
Birinci önceliğimiz şu anda yargının itibarı, yargının iş yükü. Bunları çözdükten sonra ben yıpranma tazminatıdır, diğer özlük haklardır. Bunların çok daha kolay çözülebileceğine inanıyorum. Yani özlük hakları olarak kötü durumda değiliz.
Ben tekrar Zekeriya Öz'e dönmek istiyorum. Bir sınıfa ayrılması konusunda eski kurumun bir tasarruf olmuştu. Ve tekrar inceleme olacak mı? Kurul olarak yeniden gündeme alacak mısınız?
Hakimlerin terfileri her 2 yılda bir otomatik olarak zaten gelir. Yani işte Zekeriya Bey'in durumu nedir bilmiyorum, hangi defterdeydi ama orada da bildiğim kadarıyla kurul reddetmedi, incelemeye aldı konuyu.
Evet.
2 yıl doldurduğu zaman yeniden gündeme gelecek. Her halükarda önümüzdeki günlerde kurulun önüne bu gelecek, kurulda durumunu takdir edecek ilgili daire.
Meslekten ihraç edilen hakim ve savcıların tekrar mesleğe geri dönmesi gibi bir çalışma yürütülüyor. Buna sıcak bakıyor musunuz?
Yani orada ben açıkçası kurulun önüne gelmesini doğru bulmuyorum. Doğrudan yargıya başvurmalıydılar. Kurulun önce bir karar vermesi aşaması niye getirildi onu çok net bilmiyorum. Yasaya son anda eklendi, mecliste eklendi bildiğim kadarıyla. Önümüzdeki günlerde başvurular şu ana kadar gelenler var, önümüzdeki günlerde gelecek başvurular var bildiğim kadarıyla. Kurul ihraç gerekçelerini tek tek değerlendirip bir karar verecek.
Başvurular arasında kimler var? Mesela Ferhat Sarıkaya, Sacit Karasu gibi isimler.
Bildiğim kadarıyla Ferhat Sarıkaya başvurmadı.
Başvurmadı.
Daha ziyade yani kamuoyunun bilmediği isimler şu ana kadar benim duyduğum isimler ama tek tek kimler başvurdu bilmiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz sorularımızı cevapladığınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu 1. Dairesi Başkanı İbrahim Okur da konuğumuz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.